Bunları nasıl anlayacağız bu işleri? Kur'an'ı nasıl anlayacağız? Hafızlarımız Kur'an-ı Kerim'i okuyor fakat anlayamıyor, anlatamıyor. Hiç unutmam, bir cenazeye davet edilmiştik. Sevdiğimiz genç bir kardeşimiz kazada vefat etmişti. Bir caminin avlusundan, musalla taşından kalkacak. Biz de gittik. Cenaze yıkanıyor gasilhanede. Misal olsun da söylüyorum yani. Yıkanıyor. Genç, delikanlı, mümin, mücahit bir kardeşimiz. Biz de bir odada, avluda bir caminin odası oturuyoruz, kalabalığız. Derken kazada ölen rahmetli kardeşimizin hanımı gelmiş. Hanımı gelmiş, demiş ki ben hayli zaman oldu, eşimi, kocamı göremedim. Vefat etti kazada, şimdi yıkanıyor, kefenlenecek, bir daha göremeyeceğim. Kefenlemeden evvel ben kocamı görmek istiyorum demiş. Kadın, nikahlı karısı. Beş de yetimi vardı rahmetlinin. O cenazeyi yıkayan, başında sarık cübbeyle bulunan belediye imamı, şimdi biliyorsunuz cenaze imamları belediyeden geliyor, Diyanetten gelmiyor. Belediye teşkilatındaki, cenaze teşkilatındaki cenaze imamı, sarıklı cübbeli hoca, hafız üstelik, demiş ki kardeşim, kocan demiş öldü, daha sen demiş göremezsin onu, nikahınız düştü, daha göremezsin. Kadın tabii bir şey bilmiyor, demiş ki hayır göreceğim. Göremezsin, göreceğim, göremezsin, göreceğim. Kadına mani olmuşlar, bir velvele çıktı, bir gürültü koptu. Derken bize geldiler, dediler hocam dışarıda bir durum var, bir olay var, nedir? Kadıncağız dediler, rahmetliyi görmeye gelmiş, kocası tabii. Görmeden kefenlemeyin, görmeden kaldırmayın diyor. Cenazenin başındaki cenaze imamı da müsaade etmiyor, koymuyor dediler. Hemen müdahale ettik, cenaze imamını çağırdım, dedim ki efendi, hafızı kelamsın sen, evet, tam hafız. E, Kur'an-ı Kerim'de dedim ayet-i kerime var, kocası ölen kadınlar dört ay on gün bekleyecekler, dört ay on gün nikahları devam ediyor. Kocası ölen kadın kocasını yıkayabilir, kocasını gasilhanede yıkayabilir, avret yerine rahatlıkla bakabilir, kocasını kefenleyebilir, kocasını mezara götürebilir. Zira kocası ölen kadın erbaate eşhurin ve aşra ayeti kerimesiyle sabit. Dört ay on gün evlenemez. Kocası öldükten sonra beklemek için Allah sınır koymuştur. yüz otuz gün. Ayetten sabit. E sen bu ayeti okumadın mı dedim ya. Şöyle biraz durdu hocam dedi, ben dedi Kur'an'ı dedi belki yetmiş bin defa hatim ettim. Vallahi bu ayeti görmedim dedi. Manasını bilmiyor. Üzüldü. Kadına müsaade ettik, gitti kocasını yıkadı, temizledi. Onları çıkarttı birbirlerini. Kefenledi kadın ağlıya ağlıya. Allah'ın müsaade ettiğine adam müsaade etmiyor cehalet sebebiyle.
Zira kocası ölen bir kadın hemen arkasından on gün sonra, on beş gün sonra, bir ay sonra evlenemez. yüz otuz gün bekleyecek. Erbaa, Arapça dört demek. Erbaa fe eşhürün dört ay ve aşra, aşra on demek. Dört ay on gün bekleyecek. Ondan sonra dört ay on gün geçmeden evlenirse bu kadın fahişedir. Zaniyedir. Niye bekleyecek? Rabbimizin hikmeti var, sebebi var. Zira bir kadın kocası öldükten on gün on beş gün sonra evlenseydi, belli bir zaman sonra da hamile kaldığı ortaya çıksaydı, aa kadın hamileymiş diye ortaya çıksaydı, rahmetliden mi hamile kalmış, hemen evlendiği erkekten mi, nasıl anlayacaktınız? İşte yüz otuz gün bekleyecek ki hamile olup olmadığı belli olsun da doğan çocuğun babası belli olsun. E, Kur'an-ı Kerim'i okuyan hafız içindeki hükümleri bilmiyorsa işte böyle olur. E, mübarek Ramazan-ı Şerif yaklaştı. Haftaya Ramazan biliyorsunuz. Göreceğiz. Durmadan Kur'an-ı Kerim okunacak. Ama manası anlaşılmayacak. Manası anlatılmayacak. İnanç dünyasında okunan Kur'an ayetleri de biliyorsunuz tamamen denetime tabi. Arkadaşlarımız anlatıyor bize, T R T'de çalışanlar var, Müslüman arkadaşlar. Hocam diyorlar, hafız inanç dünyasında, şimdi biliyorsun Ramazan'da da Kur'anlar okunacak T R T'den, radyo ve televizyondan Kur'an-ı Kerimler okunacak, Türkçe açıklaması yapılacak. Resmen diyor hafızın okuyacağı Kur'an'ın sayfası önce denetleme kuruluna gidiyor. Okunacak olan Kur'an ayetlerinin laiklikle bağdaşmayan ayetler olursa denetleme kurulu ayetleri çıkarıyor, şuradan şuraya kadar okuyacaksın diye resmen emir veriyor, ayetlerin bir kısmı atılıyor, bir kısmı alınıyor diyor. Vallahi böyle şu anda T R T'de Hollywood. Ve siz de zaten şahitsiniz. Bugüne kadar inanç dünyasında hafızlar Kur'an-ı Kerim okudu ve Türkçe yorumları, Türkçe açıklamaları yapıldı. Ramazan'da da yapılacak işte önümüzdeki haftada iftara doğru, sahura doğru çıkacak bir sürü adamlar. Hiç şimdiye kadar içkinin haram olduğu, zinanın haram olduğu, faizin haram olduğu ile alakalı ayetlerin okunduğunu ve Türkçe açıklamasının yapıldığına şahit oldunuz mu olmadınız mı? Olmadınız. Denetleme kurulu var. Allah'ın kitabını denetliyor adam. Bu ayet laikliğe aykırıdır, okumayacaksın diye hafıza resmen emir geliyor. Türkiye böyle bir memleket.